Evet arkadaşlar, bu da böyle bir modpack'ti. Direwolf20 modpack'imizin de sonuncu bölümündeyiz.
Biraz base gezisi yaptık. Onun dışında hani burada bu bölüm artık yapacağım çok da fazla bir şey yok. Son bölüm özel şöyle bir şey yapalım. Çok açıkçası oynayan arkadaşımız olmadı bu modpack'te. Daha çok hani Efe ve Turhan yorumlarda gördüğünüz kadarıyla zaten. Onlar daha çok odaklandı. Bir gidelim bir de onların base'ini gezelim. Onun dışında zaten herhalde 2-3 kişi daha girdi. Fakat onlar da dediğim gibi çok uzun soluklu oynayamadı. Hem gerçek hayattaki şeylerden dolayı hem de biraz geç katılmalarından dolayı. Burada da onların base'lerini görüyoruz. Yine benzer bir setup var burada da. Yine Brine ve Liquid Lithium için. Aynı şekilde güzel de bir görsel oluşturmuşlar bu çevrede böyle daha çok tam reaktör bloğu gibi açıkçası hepimizin <laughs> gözüne gelen bu sarı blokları kullanarak. Onun dışında tek farkı benden farklı olarak güneş enerjisiyle bu vatandaşların buradaki evaporation chamber'ları ısınıyor. Onun dışında buraya ne yapmışlar ona da bir bakalım. Sanıyorum ki bu Fission Reactor Fuel için bir alan mı yoksa Liquid Lithium için? Fission Reactor Fuel'muş arkadaşlar. En son burada Isotropic Centrifuge'a bağlanıyor. Şöyle spec moduna alalım. Aşağıları gezmemiz daha kolay olsun. Önce burayı bitirdikten sonra. Burada yine bir Induction Chamber sistemi var. Induction Matrix sistemi var daha doğrusu. Enerji depolamak için arkadaşlar. Burası içeride iki çeşit blok görüyorsunuz zaten. Biri provider, biri cell. Cell'ler enerjiyi sağlıyor. Provider'da içeri giren ve çıkan enerjinin miktarını ayarlamanızı sağlayan bloklar, öyle söyleyeyim. Onun dışında bu devasa bir fabrika gibi gözüken <laughs> İzmit'te bol bol görebileceğiniz binalara benzeyen şeylerde. Bu da içerisinde şöyle hemen giriş yapalım. Buraya bir kapı vesaire yapmamışlar ama anladığım <laughs> kadarıyla. Ne bu? Black Concrete ile mi kapattınız bunu? Bunun kapısı vardır ya. Allah Allah, belki de ben göremedim. Neyse. İçeriye gelelim bakalım burada ne varmış. Burada da türbin ve fission reaktörün kendisini görüyoruz arkadaşlar. Bayağı güzel de dizayn olmuş bu arada. Yalnız şu hizaya da bir sıra çok ince cam çekebilirlermiş. Onun dışında bu blok neymiş mesela? Pillar diye bir blok. Güzel. Bayağı güzel görüntülü bir blokmuş açıkçası. İçeriye bir girip bakalım. Başka ne var burada? Burası deuterium için. Heavy water çıkan yer. Onlar da zaten burada işleyerek en son DT fuel şeklinde buraya aktarıyorlarmış. Bir bakalım. Herhalde bu reaktör şu an çalışmıyor yalnız. Fakat dışarıdaki yani şey reaktör Evaporation Chamber reaktör sayısına Evaporation Chamber'a konuşamıyorum. Thermal Evaporation Tower sayısına bakarsak aslında düzenli olarak burada da çalıştırabilirlermiş. Muhtemelen çalıştırmışlardır zaten bir süre. DT Fuel'dan maxlamışlar gibi görüyorum. Onun dışında tabi burada tritium işleyebilmek için, lityumdan tritium işleyebilmek için yine Neutron Activator'lar var. Bunun tepesinde cam olunca çalışıyor muymuş? Bak ben bu detayı bilmiyordum mesela. Onun dışında bu gördüğümüz devasa yerin altı arkadaşlar komple bir <laughs> dünyanın kendi seed'inde oluşan generate edilmiş yerler. Herhalde burayı building gadget tarzı bir şey kullanarak tamamen düzlük yapmışlar üst tarafı. Fena da fikir değil. Açıkçası burayı komple şey yapmaktansa, ne yapmaktansa Terraform yapmaktansa açıkçası fena da bir fikir değil. Biraz yüksek olmuş ama olsun, o kadar da olsun yani. Burada devasa bir atık odası var. Çok güzel de yapmışlar açıkçası. Concrete ve wool kullanarak. Bunlar hep Efe'nin işleri bu arada. Bunları Turan'dan göremezsiniz. <laughs> İçerideki dizaynı bu arada şöyle yapmışlar. Her bir buradaki radyoaktif waste barrel'ın görselini biliyorsunuz. Üstlerinde ufak bir işte surat gibi bir şey var. Onu komple buraya inşa etmişler. Açıkçası o aşağıdaki surat gibi olan şey burada büyük bloklar kullanınca biraz tuhaf durmuş ama olsun. İçi de komple boşmuş. Peki bunun içine niye yerleştirmediniz ki mesela aşağıdaki <laughs> şeyleri? Ama böyle de fena olmamış yani, tam bir atık yuvası gibi olmuş. Güzel bir görsel var içeride. Hakikaten binlerce yapın tavsiyemi de ciddiye almışlar. Gerçekten de içeride bayağı var. Dediğim gibi böyle yaparsanız atıklardan böyle hani 1000 tane koydunuz diyelim. Her bir saniyede bir bucket atığı yok edebilirsiniz. Bunların öyle bir özelliği var bu içerideki varillerin. Onun dışında SPS'i yapan insanları görmek hoşuma gidiyor ve buradaki SPS de sürekli olarak çalışıyor arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Antimatter bakayım, içinde bir tane birikmiş şimdiye kadar ama düzenli olarak buraya geliyor. Ve sağladıkları enerji de muhtemelen o zaman içerideki şey çalışıyordur ya. %90 o içerideki fusion reaktör sürekli çalışıyor, yoksa buraya enerji sağlamak açıkçası çok zor. Eğer benim göremediğim bambaşka bir enerji sistemi yoksa tabii bir yerlerde. Bu Ender Cell'lerin içi dolu mu? Şu an admin modunu açmadığım için göremiyorum ama bir de spect olduğum için. Normalde demek ki muhtemelen o Ender Cell'lerin içi dolu ki sürekli olarak o sistem çalışabiliyor. Onun dışında ne yapmışlar bu arkadaşlarımız? Burada bir ore crushing sistemi var. Buradaki gördüğünüz vatandaşlar Marit Ore Crusher arkadaşlar. Ore'ları ve raw materyalleri 6'ya katlayabiliyor bu vatandaşlar. Bunu da ya Ozon'da ya Oldumos 9'da yaptık yanlış hatırlamıyorsam. Orada da bakabilirsiniz. Güzel de olmuş. Benimkilerin aksine bunlar hasar almamış diyecektim ama bunlar da bayağı hit yemişler. Yine burada bir Wither farmlama alanımız var. Strength Glass'la sağlamlaştırılmış camlarla yapılmış gördüğüm kadarıyla. Burası Wither için değil mi? Fluid Laser Base diyorsa kesinlikle Wither içindir. Bu arada tam bunun üstüne koyduğunuz zaman biliyorsunuz ether toplayabiliyorsunuz. Onun dışında bu civarda göremediğim başka bir şey var mı? Burada yine bir kaynak toplama sistemi. Sanıyorum ki bu evet taş kırma sistemidir yine bendeki gibi. Muhtemelen buraların içerisinde evet yine Celestial Pickaxe'ler var. İçlerinde Boon of the Earth olan. Bendeki sistemi böyle 8'e katlamışlar diyebilirim. Tek eksiği burada şu vatandaşlar niye yavaş çalışıyor onu anlamadım. Belki taş üretme hızı yetmiyordur. Buralar fazla hızlı çalışıyor çünkü diğerlerine göre. Onun dışında benzer sistemler kurmuşuz zaten. Design'da da bayağı uğraşmışlar. Bir tek terraforming dediğim gibi eksik. Onu da sonraki modpack'te kendilerinden göreceğim %90. <laughs> Burada bir şey varmış da artık yokmuş gibi duruyor. Universal Cable'lar var fakat hiçbir yere ilerlemiyorlar. Muhtemelen önceden bir setup gibi bir şey vardı burada. Sanıyorum ki.
Burada yine aynı şekilde pillar'lar inşa edilmiş. Tasarımlar güzel. İyi çalışmışlar valla bu pack'te. İçlerine de neler saklanmış sanıyorum ki makinaları saklamışlar gibi duruyor. Bir bakalım. Evet. Aynen. Herhalde processing makinalarını saklamışlar. Aynı zamanda yok. Burada şey de var. Normal crafting içinde kule yapmışlar. Sadece ben görememişim onu. Buralarda herhalde ekstra herhangi bir şey yok. Aşağı kata da ineceğiz. Aşağı katta da bir şeyler gördüm. Onun dışında Nether gate'ler falanlar filanlar derken bunlar da güzelmiş bu arada. Aa, burada Productive Trees vardı. Güya yapacaktık. Bak hiç o kadar unuttum ki bu modun varlığını. Tam onu geçiyoruz. Ne yapıyorsunuz oğlum, Allah Allah. Base gezisi yapacağız diyoruz, bana ban yedirteceksiniz ya. Onun dışında aşağı kata indik. Evet, prosesör katı belli ki burası. Işıklandırmada biraz bokunu çıkarmışlar açıkçası. <laughs> Böyle bir Mage Light koğuşu mu var Allah aşkına ya. Şunların torçlarından yapsaydınız ya. Burası drawer'larla depolama alanı. Gayet güzel. Bakalım ne kadar toplamışlar neyden. 473.000 emerald'lar filanlar falanlar. Gayet güzel depolamışlar vallahi. 274.000 diamond. Turan'dan daha fazlasını beklerdim ama Turan bunlar az. Senden daha fazlasını bekliyordum. Hangi sıvılar var bir de? Latex, pink slime, milyonlarca latex ve pink slime vesaire var. Ether gaz aynı şekilde. Liquid meat uçmuş gitmiş. Gayet güzel. Burada bir enerji üretim alanı görüyorum. Bir sürü magmatör var. Burada o bahsettiğim hani <laughs> sürekli olarak enerjiyi sağlayan yer burası olabilir. Bunların sayısını tam hesaplayamıyorum şu an ama gerçi buradan hayatta 400 milyon çıkmaz, o da ayrı bir konu. Yine bir kaynak üretim alanı. Bunu zaten Discord'da da paylaşmışlardı yanlış hatırlamıyorsam. Burası devasa bir laser drill alanı arkadaşlar. Burada benim yapmadığım bir şeyi yapmışlar sadece diyecektim. Yok, yapmamışlar. Tamam, ben dedim hani 3 mesafeye koyup yükselttiler mi ama burada iki ayrı drill var. Aynı zamanda yere doğru koymuşlar ama baş aşağı koymamışlar. Herhalde baş aşağı da iş yapardı da. Buradan hani modular router kullanırken biraz daha işi zorlaştırabilirdi. Tam böyle duş gibi olmamış mı peki şu çıkan çizgiler? Ay, muhtemelen bu shader'dan dolayı böyle gözüküyor ama tam bir spor salonu duş odası şeyi yapmışlar ya. <laughs> Alanı yapmışlar gibi. Bir kapısı eksik işte. Şunları da kapıdan sayarsak yatay gelebiliyorsunuz duşa filan. <laughs> Güzel bir görsel oluşmuş. Bunu ben de yapayım bari. Hoşuma gitti açıkçası. Onun dışında bakalım. Herhalde aşağıda ekstra farklı bir şey yok gibi. Bir tane daha asansör var ama bakayım aşağısı var mı? Daha aşağısı sanıyorum yok. Burayı bir delmişler. Gayet güzel bir şekilde. Buranın yukarısı zaten maden odası. Aşağıdan enerji kablosunu herhalde geçirebilmek için öyle bir şey yapmışlardır diye düşünüyorum. Evet. Öyle bir konu söz konusu. Bakalım buradan aşağı inişte daha ekstra bir şey yok. Bir şeyler daha sakladı demişti Efe Turan ama kim bilir nereye sakladı. Burayı da bayağı bir yok etmişler bu arada. Güzel de bir görsel oluşmuş açıkçası. Zaten bir kere böyle bir alanı kazdınız mı sizi uzun bir süre idare ediyor arkadaşlar. Her ne kadar göze çok fazla gözükmese de. Pneumatic Craft'a da girmişler. Hatta herhalde siz oyunda yokken patladı Efe, haberiniz olsun. <laughs> Burada ufak bir havaya uçma durumu olmuş. Onun dışında burada bir refinery vesaire görüyoruz.
Yine aynı yere geldik. Durduk yere ban yiyeceğiz. Bir de galiba şey moduna da girmişlerdi biraz. Bu. Burası neymiş ya böyle? Beware you're entering colony deneme, YouTuber giremez. Tamam, çıkıyoruz o zaman. <laughs> Burası koloni alanı arkadaşlar. Birkaç kere yıkıp tekrar inşa ettiler diye biliyorum ama en son galiba komple boş verip saldılar. En son öyle yazmıştı biri çünkü şeye, Discord'da. Açıkçası Minecolonies modu çok da keyifli bir mod değil oynaması. Mesela bunu yerin dibine yapmışlar. Muhtemelen bu yanlışlıkla olan bir şey. Ya da belki de eskiden köy vardı da ona mı yerleştiler, onu da bilemiyorum ama dediğim gibi hani çok hesaplı gitmeniz ve sadece Minecolonies moduna odaklanmanız lazım bu modu doğru düzgün oynayabilmeniz için. Bir de galiba bir tane daha mod alan gördüm haritada. Bir de oraya gidelim bakalım. O arkadaşımız çok geç katıldı ama belki o da biraz ilerleme kat etmiştir. Evet, tahmin ettiğim gibi olmuş. Dediğim gibi son birkaç bölümde, son birkaç bölümde değil hatta 2-3 bölüm öncesinde, 2-3 gün öncesinde katılmış Server Skorsky arkadaşımız. Yani o da ilerlememesini çok da mantıklı buluyorum açıkçası. Çünkü hani biz çok ilerlemiştik. Zaten modpack birkaç bölüme bitecekti. O yüzden çok da herhalde ilerlemeye odaklanmaya çalışmamış. Onu da sonraki modpack'te tekrar görürüz muhtemelen aramızda arkadaşlar. Evet, her ne kadar böyle alışkın olduğumuz tipte bir modpack olsa da açıkçası ben yine de keyif aldım. Yalan olmasın Direwolf 20'den. Daha önce yapmadığımız şeyleri yapmamız ve şu Direwolf modu filan işi biraz daha tatlı bir hale getirdi. Başlangıçlarda hatta bayağı, başlangıçlarda değil de modpack'in sonuna kadar da bayağı da hızlı ilerledik. Öyle ufak ufak şey yapmayalım, 3 bölüm sonra aynı şeye geri dönüp büyütmek zorunda kalmayalım diye. Bazı yerleri bayağı böyle tek bölümde devasa sistemler filan yaptığımız oldu. Şu laptopu mesela 2 bölüm arasında yaptık arkadaşlar. Ve hani yarısına bile gelemedim ben buradaki pattern provider'larda ama görsel olarak güzel şeyler yapmak modpack'i bana biraz daha sevdiriyor. O yüzden hani bu modpack benim eğlendiğim modpack'lerden biri oldu, öyle söyleyebilirim. Tabii son birkaç modpack'te hep iyi gittik ama bu dediğim gibi bayağı bir keyif verdi bana açıkçası oynarken. Umarım sonraki seçtiğimiz modpack'te yine aynı şekilde keyif verir. Evet, pazartesiden itibaren muhtemelen bu video pazar günü gelecek çünkü evet. Pazartesiden itibaren yeni modpack'le arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz hiç ara vermeden. Onun bölümünü muhtemelen yarın da çekebilirim, bu akşama doğru da çekebilirim, bugün pazar. Bu akşama doğru çekersem zaten yarın daha erken saatlerde servis ederiz ama gerçi zaten okul, iş vesaire olduğu için çoğu arkadaşımız da çoğunuz akşam izleyebiliyorsunuz. O yüzden saatle alakalı herhangi bir garanti vermiyorum. Yarın kaldığımız yerden modpack serilerimize devam edeceğiz. Aynı zamanda bu akşam da 9 gibi yayında birkaç tane hem başka modpack'lere de, yani yeni çıkan şeyler var, onlara da bir bakmak istiyorum. Hem de yine aynı şekilde Stoneblock 3'ten kaldığımız yerden yayın serisi olarak devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde ve modpack'te görüşmek üzere. Hoşçakalın.